Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Hizmet ve gıda sektöründe A'dan Z'ye kadar titizlikle çalışan gıda mühendisi Kemal Çiçek'i tanımak için stüdyomuza davet ettik. Bakalım stüdyo konuğumuz bizlere neler anlatmış.
Evet, öncelikle sizleri tanıyalım.
Kemal Çiçek ben, gıda mühendisiyim. 2000 yılında Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden mezun oldum. Devamında da yemek sektöründe 24 yıl boyunca çalışmaya devam ediyorum.
Peki bu sektöre dahil olmaya nasıl karar verdiniz?
Şöyle Eylül Hanım, aslında gıdayla alakalı bir sürü alan var. Bir sürü alanda çalışabiliyoruz. Bir yemek firmasından teklif aldım. Böyle hatırı sayılır bir firma Ankara'da. Dedim ki hani bir arkadaşa bakıp çıkacağım dedim ben.
<laughs> Derken çıkamadınız.
Sektöre <laughs> girdik, çıkamadık.
<laughs>
O sektörün heyecanı, hareketliliği, aksiyonu, insanları da çok sevdiğim için devam ediyoruz. Daha da devam edeceğiz.
Önemli olan mutlu olmanız.
Kesinlikle yaptığım işi seviyorum.
Mutlusunuz ki 24 yıl boyunca bu mesleğe devam edebilmişsiniz. Şimdi toplu yemek sektöründe aslında faaliyetleriniz devam ediyor.
Evet. Evet.
Peki neler yapıyorsunuz?
Şimdi toplu yemek sektöründe şu ana kadar yaklaşık 12 tane askeri birliğin proje müdürlüğünü yaptım. 3 tane büyük hastane, 2 tane üniversite yaptım. Kocaeli ve Tokat Üniversitesi ve devamında da özel sektörde devam ediyorum. Kamu kurum kuruluşları bitirdik şükürler olsun. Şimdi özel sektörde devam ediyoruz.
Zordur.
Yani daha fazla alanda. Bu projelerde Türkiye'nin değişik illerinde, yani Erzincan'dan tutun Malkara, Keşan'a, Manisa'ya, Balıkesir'e, Ankara'ya, Konya'ya varıncaya kadar değişik projelerde görev aldım. Hep il değişikliği, hep bir telaşeyle görev aldık. Mesleğimi de seviyorum. Güzel bir şey.
Yani şimdi zorlukları tabii ki vardır. Onları da konuşuyor olacağız.
Evet.
Toplu bir yemek sektöründen bahsediyoruz. Kamuya hizmet verdiğinizden bahsettiniz, üniversitelerden bahsettiniz.
Evet.
Kalabalık bir sayı var ve hepsine hem kaliteli hem de güzel bir hizmet sunmak zordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle hizmet sektörünün en zor branşı toplu yemek sektörü.
Evet.
Çünkü öğünün biri bitip biri başlıyor Eylül Hanım. Ve insanların sağlığı tamamen yani sizin elinizde, sizin yapacağınız güzel, lezzetli ve temiz yemeklerle onları beslemek durumundayız. Burada bir manevi ağırlık da söz konusu, sorumluluk yüklüyor. Ama dediğim gibi planlı ve programlı olduktan sonra sayının bir yerde önemi kalmıyor.
Değil mi?
Ama projeler küçük birim olsun veya büyük birim olsun veya orta ölçekli olsun, yapılacak olan bütün işler aynı titizlikte ve hassasiyetle ve özenle yapılıyor.
Şimdi buna dikkat etmeniz çok güzel. Çok tebrik ederim sizleri.
Evet.
Temizlikten bahsettiniz.
Evet.
Keza sofralarımıza gelen yemeğin hijyenik olması, özellikle okullar için konuşacak olursam, çocuklarımız için konuşacak olursam çok çok önemli. Bütün firmalarda inşallah sizin gibi titizlikle devam ediyordur diyelim.
Öyle umuyoruz. Öyle de söylüyoruz. Bütün katıldığım programlarda da söylüyorum. Beslenme çok önemli. O yüzden insanımız da değerli olduğu için lütfen bu konuya hassasiyet göstersinler. Ve A'dan Z'ye herkesten bunu istiyorum yani.
Evet, bir gıda mühendisi olarak şimdi hem sorumluluklarınız var hem de yaşamış olduğunuz zorluklar var. Tabii başa çıkabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Az önce de cevabını verdiniz ama peki bunlarla nasıl başa çıkıyorsunuz desem, sizin kendi yönteminiz nedir?
Eylül Hanım, öncelikle bu sektörü sevmek lazım. İnsanları sevmek lazım. Bir de yapılacak olan iş hizmet işi olduğu için egoyu, kibiri bir kenara bırakıp mesela şu masayı bana donatın dediğiniz vakit ben bunu öyle bir tasarlarım ki isteyerek yaptığım için o ufak dokunuşlar dahi orayı bir festival havasına çevirir. Bu sayı dediğim gibi önemli olmadığı için burayı 10 kişilik de yapabiliriz. 1500 kişilik, 5000 kişilik de yapabiliriz. Öncelikle bunu sevmek gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor. İnsanlarla çalışıyoruz sürekli olarak. Makine olayı bizde fazla yok.
Hı hı.
Dolayısıyla empati duygunuzun da yüksek olması lazım. İnsanları kazanmanız, eğitmeniz lazım. İşin tabii ki işveren tarafı var, işin müşteri tarafı var, bir de çalışan tarafınız var. Bu üç dili de muazzam bir şekilde kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Denge olayı var. Evet.
Anahtar kelime empati aslında burada.
Kesinlikle.
Çünkü el emeği bir çalışma söz konusu.
Evet.
Belli bir sistem var ve titizlikle ilerleniyor. Kaldı ki örnek verelim, bir düğün organizasyonunda bile kendimizi onların yerine koyarsak aslında o masayı dediğiniz gibi festival havasına büründürebiliyoruz.
Evet.
Aslında böyle çalışırsak da tabii ki her şey yolunda gidecektir diye düşünmekteyim. Peki herhangi bir projeden bahsedecek olursak tabii ki projelerin kurulum aşaması nasıl gerçekleşiyor? Nasıl ilerliyor?
Şöyle, evet Eylül Hanım. Önce projeye gidiyoruz. Teknik anlamda, alet ekipman anlamında eksik gedik ne varsa bir listeleme yapıyoruz.
Hı.
Sonra diyoruz ki projenin büyüklüğü kaç? 1000 kişi diyelim. Oraya ne lazım? İşte 5 tane aşçı lazım, 2 tane bulaşıkçı lazım, 3 tane aşçı yardımcısı lazım. Vardiyalarıyla beraber aracınızdan tutun da şoförünüze kadar bir taslak hazırlıyorsunuz. Sonra gelecek olan, yani ön planlama yaptığınız menülerle istinaden toptancılarınıza sipariş geçip ürünlerinizi planlıyorsunuz. Sadece başlangıç tarihi önemli olan, geriye kalan bu işleri bir an önce yaparsanız planlamada her şey sistematik olarak yürür ve ilk günden itibaren de aksamadan devam eder.
Yalnız tam bir plan program işi.
Evet, kesinlikle çok önemli.
Çok dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten de yorucu olduğunu düşünüyorum. Herkesin harcı değil <laughs> bence. Yani ciddi bir planlama gerekiyor ki gerçekten sofralarımıza varana kadar aslında her şeyin ilmek ilmek işlenmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Şimdi birçok aslında rakibiniz var. Sizler de biliyorsunuz.
Evet.
Siz kendinizi bu sektörde nasıl konumlandırıyorsunuz? Yani sizin farkınızı konuşacak olursak farklı yaptığınız nedir?
Şimdi ben bu gıda mühendisiyim. Proje müdürlüğü, bölge müdürlüğü, operasyon müdürlükleri yaptım.
Şimdi şöyle şu iddiada bulunabilirim. Yani benim CV'me bakıldığı vakit bu kadar proje, bu kadar değişik illerde, bu kadar sayıda büyük projeler yapmış olan ikinci bir yönetici gıda mühendisi arkadaşımız varsa buradan da bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Tanışmak isterim çünkü ondan da karşılıklı olarak öğreneceğim şeyler olabilir. Dediğim gibi işi sevmem, sabırlı olmam ve işverenden daha çok işe sahiplenmem beni bu noktalara getirdi. Kazandığım milyonlarca insan var. İş sağladığımız, iş öğrettiğimiz binlerce insan var. Yöneticilerden var, arkadaşlarımızdan var, yetiştirdiklerimiz. Bunun da gururunu yaşıyorum. İnsanlara yardımcı olmak, faydalı olmak, onları sektöre katmak çok önemli. Sektöre benim bir borcum yok. Ama sektörün bana borcu var. Yani bu da borç olarak değil ama sektöre çok şey kattım. Katmaya da devam edeceğim. Çünkü bu sektör çok önemli. Toplu beslenme çok önemli. Ve bu idealimle, bu ülkümle devam edeceğim yoluma.
Portföy çok geniş anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Genişlemeye de devam ediyor. Haliyle siz de karşılığında bir şeyler bekliyorsunuz değil mi otomatikman?
Kesinlikle. Tabii ki muhakkak.
Programımızda birçok sektöre sizlerle birlikte ışık tutuyoruz. Birçok sektörü tanıyoruz, değerlendiriyoruz. Bugün gıda sektörünü konuşuyoruz efendim. Şimdi ülkemizdeki birçok firmayı da ele alacak olursak ve gıda, hep söylüyorum, röportajımızın başından beri söylüyorum, çok önemli. Temizliği çok önemli, hijyeni çok önemli. Neticede beslenme her şey demek. O yüzden şöyle bir gıda sektörünü değerlendirecek olursak sizinle ne öngörmektesiniz bununla ilgili?
Yemek sektörü ve gıda çok geniş bir yelpaze. Dolayısıyla dünyanın sonuna kadar devam edecek olan bir sektör, bitmeyecek olan bir sektör.
Evet, evet.
Hastalıkta ve sağlıkta, cenazede, düğünlerde, nişanlarda, normal iş yerlerinde her yerde olan bir alan ve çok önemli. Önemi de gittikçe artmalı bence. Yani toplu beslenmeye dikkat edilip işleri de herkesin düzgün bir şekilde yapması bizim sektörümüzü daha da ayakta tutar. Yani ucuz yollara kaçmak veyahut da hileye kaçmak yapılıyor çünkü gıdalarda yapılıyor ama yemek sektöründe yapılacak bir şey değil. Bunun da maneviyatıyla, ağırlığıyla kesinlikle hassasiyetle yapılması gereken ve sevdirilmesi gereken bir sektör. Kazanılması gereken insanlar çok. Alttan gelen insan yok. Ama bunları kendi içerimizde üretmeliyiz, türetmeliyiz. Gençlerimizi de bu mesleğe teşvik etmeliyiz.
Evet, güzel bir noktaya değindik. Bunu da zaten soracaktım size. Madem yeri geldi sormuş da olayım.
Evet.
Bizi izleyen birçok genç arkadaşımız var. Hala mesleğine karar verememiş, eğitimi devam eden ve belki de bu sektörde eğitimi devam eden de olabilir.
Evet.
Onlara ne önerirsiniz?
Bu sektöre karar veren insanlara diyorum ki arkadaşlar yolunuzdan ve isteğinizden vazgeçmeyin. Bu sektör çok değerli ve inanın alt taraftan gelen insan sayısı çok az. Kendi becerinizle kendinizi geliştirerekten çok iyi yerlere gelirsiniz. Sizler de insan yetiştirirsiniz. Bu meslekte kimse aç kalmaz, işsiz kalmaz.
Aksine daha da büyür gidersiniz. Yaptığınız güzel işler hemen size güzel olarak geri dönüyor. Olumlu tepkiler alıyorsunuz ve bu da sizi motive ediyor. Durmak yok, yola devam edin. Kesinlikle de bırakmayın. Bu mesleği seviyorsanız hiçbir şekilde vazgeçmeyin.
Şimdi çalışmalarınız neticesinde ki 24 yıllık bir çalışma sisteminiz var burada.
Evet.
Almış olduğunuz birçok ödül var.
Evet, ödüllerimiz.
Bu emeklerinizin karşılığı. Biraz ödüllerden bahsedelim mi?
Teşekkür ederim sorduğunuz için Eylül Hanım.
Rica ederim.
Eylül Hanım, ödül 23 yılın sonuna geldi bunların. Çünkü uzun bir emek. Bu sektörde yukarılara çıkmak çok zor. Uzun yıllar istiyor. Evet. Yaptığınız işlerin tesadüf olmayıp başarılı olduğuna kanaat getirmesi gerekiyor. Ben bu alanda bütün kamu kurum kuruluşlarında çalıştığım için, başarılı işler yaptığım için dolayısıyla tasdiklendim, onaylandım ve sağ olsunlar değişik medya gruplarından sizler gibi değerli arkadaşlarımızın da ödüle layık görmeleri bizi ekstra motive etti. Yani ben 45 yaşında bir gıda mühendisiyim, yöneticiyim, üst düzey bir yöneticiyim. Ama böyle 18-17 yaşındaki heyecanımı aldım. Her bir davette de bu heyecanı yaşıyorum. Çok güzel bir duygu. Buradan da hani bizi ödüle layık gören herkese teşekkür ediyorum yani.
Peki şimdi birçok dediğimiz gibi toplu yemek sektöründe birçok kamu kuruluşuna ve birçok davette aslında bu sistemi sağlıyorsunuz. Çalışmalarınız devam ediyor. Geri dönüşleri de sormak isterim size. Nasıl yorumlar alıyorsunuz?
Yani güzel yorumlar alıyoruz. Şimdi şöyle bir şey, işveren tarafından düşünün. Zorlu bir işi var. Elinde yetecek kadroda yöneticisi yok daha doğrusu. Adamın her şeyi var. Alet, ekipman, fabrikası var, makinesi var, parası da var. Ama işi yapacak bir yöneticisi eksikliği hissettiği vakit şahsen katıldığım ekiplerde genelde o amaçla katıldım. Ve işin içinde çok güzel bir şekilde sıyrılmak, şikayetleri memnuniyete çevirip işverene o huzuru sağlamak inanılmaz güzel, rahatlatıcı. Çünkü yaptığınız emeğin karşılığını vermiş oluyorsunuz o işverene. Güzel bir şekilde yani işverene huzur vermek, yemeğinize gelen misafirlerinizi o yarım saatlik dilimde mutlu bir havayla yemekhaneden göndermek, tebrikler almak çok güzel bu olay.
Evet.
Yani bizim işimiz çok güzel, misafir ağırlamak çok güzel. Dolayısıyla dediğim gibi sevmek bu işin temelinde var, empati kurmak temelinde var. Güzel bir sektör. Ben yıllardır da devam edeceğimi düşünüyorum.
Zaten çok severek yapıyorsunuz. O yüzden ben hemen gelecek hedeflerinizi sormak isterim. Hedefleriniz nelerdir ve yakın zamanda bir projeniz varsa nelerdir dinleyelim sizden.
Şu an hani yakın zamanda bir projem yok. Şu an özel ve güzel bir firmada çalışıyorum. Amacım, hedefim bu sektörü gençlere daha da çok anlatabilmek. Ve bu işi yapan işverenlere, işverenlerimizin de eğitime ihtiyacı var. İşverenlerimizin de danışmanlara ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Bu anlamda yardımcı olmak istiyorum. Bana 7/24 ulaşabilirler. Ben bu amaçla gelen yardım taleplerinin hiçbirini geri çevirmiyorum. Çünkü yardımlaşarak, eksiğimizi görerek birçok şeyi yaşamış bir insan olarak, çözüm yapmış olan bir insan olarak onları görmek, oraya da yönlendirmek ve onların da bu işleri güzel yapmasını sağlamak keyif verici. O yüzden herkes arayabilir, herkes sorabilir. Mühendis arkadaşlarımız da sorabilirler. Sektör nasıldır, ne değildir, kimlerle çalışılır, kimlerle çalışılmaz. Ben her konuda onlara yardımcı olurum.
Böylece ne yazık ki bugünkü yayınımızı da noktalıyoruz. Ben Aycan Gül, yenilikçi fikirlerin ve girişimcilerin ilham veren hikayelerini sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duydum. Unutmayın, her yenilikçi fikir iş dünyasının gidişatına yön verebilir. Her girişimci ise yarının iş modellerini şekillendirebilir. Lifestyle ile beraber keşfettiğimiz bu çeşitli ve yenilik dolu dünyada yeni fırsatları önümüze seriyor. Bir sonraki buluşmamızda yeni hikayeler ve fikirlerle sizleri yine burada iş dünyasının kalbinde bekleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin, yeniliklerin izini sürün. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.